Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gece mesaisiyle yine sizlerin karşısındayım. Saat dokuzu yirmi bir geçiyor. Arkadaşım aradı. Dedi acil gelmen lazım. Taşıması yetişmeyecek gazetelerin dedi. Ben de dedim hemen geliyorum. Şimdi çıktım, gidip bakacağım. Arıza varmış galiba makinelerde. En azından mazot paramız çıkar. Gidelim bir çalışalım biraz. Tam da cami çıkışına denk geldik. Tekrardan Mevlid kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Sabahki videoda da söylemiştim. Biraz acele etmem lazım. Makinenin arızası mı yetişmedi veya sadece nakliye mi yetişmiyor bilmiyorum. Gidince göreceğiz. İlk sefer mi yetişmeyecek, ikinci sefer mi atılacak, bunları bilmiyorum. İki sefer atınca bir yandan iyi olabiliyor. En azından biraz para kazanmış oluyoruz. Gidelim görelim. Ben kestirme yoldan kaçmam lazım. O da her yere yol çalışması yaptıkları için adam akıllı bir yolda kalmadı yani kısacası. Şimdi ben Şentepe tarafında oturuyorum. Buradan aşağı doğru sallanacağım. Ayvalı Caddesi'nden gitmek istesem Ayvalı Caddesi kapalı. Etlik Caddesi'nden geçeyim desem Etlik Caddesi'nde yarısında bir kapalılık var. Orada da arkadan dolanıp geçirtiyor. Orada da garanti trafik vardır şu an. Mecbur arka taraflardan dolanarak gideceğim. Antares'in arka taraflarından. Biraz da acelem var. Sizi biraz yol kaydıyla baş başa bırakayım. Evet, tekrar başlattım şimdi kaydı.
Şimdi buradan düz gidersek patlarız. Mecbur buradan gideceğiz. Şimdi Aras Kargo'nun ücretlerinden bahsedeceğim arkadaşlar size. Ve bildiğim birkaç firma daha var. Onlardan bahsedeceğim. Ee, Aras Kargo'da sıfır ile altmış beş paket arasında dağıtım yaparsan bundan ücret alamıyorsun. Sıfır sayıyor bunu. altmış beş ile seksen beş paket arasına size verdiği tutar on dört buçuk artı K D V. seksen beş ile yüz on bir arası dağıtım yaparsanız on yedi buçuk artı K D V. Eğer yüz on bir ve üzeri dağıtım yaparsanız ona da yirmi iki buçuk artı K D V yazıyor. Şimdi hep alt tarafları bilmediğim, alt taraftaki kargo sayılarıyla pek aram olmadığı için, hani aram olmadığı için demeyeyim de pek o sayıları dağıtmadığım için diyeyim. Bilmiyorum yani tam net hatırlayamıyorum ama sayılar bu şekildeydi. Yani sıfır altmış beş arasında ücret vermiyor. Ee, hangi firmayı biliriz? Size onu söyleyeyim. Yurt içi kargo otuz üç lira alıyorlar. otuz üç nokta altmış olması lazım. M N G'de de aynı şekilde diye hatırlıyorum. otuz üç liraya denk geliyor. Teslimat kodu alırsan eğer. Teslimat kodu almadığın zaman iki buçuk lira daha alt alıyorsun. otuz bir liraya falan tekabül ediyor. Hepsijet'te de yirmi dört buçuk artı K D V'ye çalışıyorlar. Yani yine bizden fazla. Aras'tan. Aşırı derecede yol bozuk. Ondan sonra Trendyol'dan bahsedelim. Trendyol'da, e, yirmi yedi artı K D V alıyorlar. İkinci slot mevzusu var. İkinci slota gittikleri zaman da otuz iki T L artı K D V alıyorlar. Onun dışında başka hangi firma var?
Başka hatır sayılır bir firma yok zaten. Aras Kargo'yu söylemiştim size. Tabii yol kapalı olduğu için burası yine kilit olmuş. Sayılarımız bu şekilde. Hızlı konuştuğum için çoğu yerde konuşamadım. Bir de tam net sayıları hatırlayamıyorum. Şimdi bunları not almadan söyledim. Not alsam biraz daha net sayılar verebilirdim size. Ama Trendyol'unki bu şekilde. Hepsi Jet'te e, toplu paketlerde düşüşler olabiliyor. Mesela ikinci pakette düşüyor, üçüncü pakette düşüyor. Hepsi Jet'te sayılar düşe düşe devam ediyorlar. O da bir kötü süreç. Ama şöyle söyleyeyim, adamların günlük iki yüz paket taş geliyor yani. Bir sokağa giriyorsun, on beş yirmi tane kargo dağıtıyorsun. Yani kısacası bu şekilde. Evet, yaklaştık şimdi. Hızlıca şuradan girelim. Evet, park lambamız patladı.
Ticari araba, masrafı bitmez. Bu işe girmeyi düşünen arkadaşlar hakkında da konuşalım. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Öncelikle genç girişimci olacak kişilere tavsiyemdir. Çünkü vergiden muafiyetleriniz olacak. Onun dışında bir sene Bağkur ödeme şeyiniz olacak. Ödemeyeceksiniz bir sene Bağkur. Yani bunlar sizi bayağı bir katkı sağlayacak. Tabi bunlar katkı sağlıyor diye de es geçmemek lazım. Yine de o Bağkur ücretini kenara ayırmak lazım. Ben ayırmadım, pişmanım. Sanki Bağkur ödüyormuş gibi bence o parayı kenara koyup önümüzdeki sene Bağkur ödemesi yaparken rahatlıkla ödersiniz. Şimdi gazeteye geldim. Şuradan içeriye girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Gazeteleri yükledim. Hızlı ve seri bir şekilde götürüp bırakacağım. Kapıyı açsınlar. Büyük ihtimalle yine bekleyeceğiz. Dediğim gibi bekliyoruz. Dayımız biraz geç açıyor. Bir gün erken açsa şaşardık zaten. Dağıtım başlasın. Hızlı bir şekilde atıp geçeceğiz. Hepsini ben almadım. Yetişmeyenler var. Yetişmeyenleri de Mustafa kendisi götürecek büyük ihtimalle. Buradan da Batıkent'e gideceğim. Biraz işlerim var orada.
Evet arkadaşlar. Gazete nakliyemiz burada sona erer. Şimdi ikinci sefere gideceğim. Aynı şeyleri tekrar size göstermek istemiyorum. Şimdi bitirdim. Buradan çıktım. Şimdi tekrar geçeceğim. İşte önce Batıkent'e gideceğim. Bir işim var, onu halledeceğim. Oradan tekrar geçeceğim. Ondan sonra bir işimiz kalmayacak. Mazotum biraz az. Bakalım. Hayırlısı. Hızlı bir şekilde devam edeyim. kırk kırk beş dakikaya hazırmış. Şimdi bitirip tekrar geçeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.